Hepinize selam arkadaşlar. Bugün telefonunuzda bir şey silmeden nasıl hafızanı arttıracağını göstereceğim arkadaşlar. İlk Google Chrome'a giriyoruz. Google Chrome'a girdikten sonra şuradaki 3 noktaya tıklıyoruz. Ayarlara basıyoruz. Ve aşağı iniyoruz. Şurada site ayarları var. Şurada site ayarları var. Ona dokunuyoruz. Ve şöyle şeyler var. En aşağıya geliyoruz. Depolanan veriler var. Oraya tıklıyoruz. Ve şurada tüm verileri sil var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Sil dedik. Evet arkadaşlar, bayağı bir azaldı. Ayarlara giriyoruz. Bakalım hafızası kaç? Hafıza 1.32 GB'tı. Bayağı bir azalmış arkadaşlar. Sorun yok diyor. Çıkalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Böyle videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.